Selam arkadaşlar, ben Celal, Farm Delisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle biriktirdiğimiz on adet M S taşına gireceğiz. Bakalım M S taşından ne gibi droplar alacağız. Hep birlikte bir görelim. Şöyle D C flashlarımızı basalım. Seriden Monster Stone droplarına girelim. Bakalım neler alacağız. Ben şöyle sıkılmamanız için direkt bossların oradayken kayda devam edeceğim. Kutuyu hep birlikte açarız. Evet, ilk boss'umuza geldik. Ben pek ümitli değilim drop atacağına da. Genellikle on tane giriyorsun. Hiçbir şey almadan götünü tuta tuta geri dönüyorsun. O kadar D C Premium alıyorsun, ediyorsun derken şöyle Blue Dragon Neck geldi. Hiçbir değeri yok. Direkt kırdırmalık. Kırdırırız, toz alırız. Hemen ikinci M S'mizi de girelim seriden. Evet, üçüncü boss'a da geldik. Üçüncü boss'tan bakalım bize bir şey verecek mi? Verir mi? Hiç şaşırmıyorum artık. Zaman kaybı gibi görüyorum ama girmeden de yapamıyor insan. üç, altı, yedi tane kaldı. Bakalım yedi taneden bir drop alabilecek miyiz? üçte bir. Bakalım dördüncü. Evet, geldik dördüncü M S'nin boss'una. Hadi ver bize oradan bir rol. Şöyle yüzümüz gülsün. Yolumuzu bulalım derken püh sen. Neyse. Beşinci M S.
Evet, geldik beşinci M S'nin boss'una. Hadi bakalım şansımıza verir mi bir şey?
Bugün yine çok konuşkan isterdi.
Gene boş. Normal. Premium olması daha çok atardı. Boşa çekiyoruz biz premium. Evet, geldik altıncı boss'a. Bakalım verecek mi bir drop? Şuradan bir rol ver işte ya. Ver de şöyle yüzümüz gülsün. Yine hüsran, yine hüsran. Yok aga, vermeyecek ya, belli. Garibin yüzü ne zaman gülmüş ki? Yedinciye de girelim. Bakalım yedinci verecek mi bir şeyler? Bunları da kesmeyeceğim. Direkt boss'a gideceğim. Altıda bir drop. O da drop'tan sayılırsa tabii. Çöp. Hadi lan. Vay seni yobaz. Ay ay.
Kaldı son üç. Neyse sekizinci boss'a gidelim. Evet geldik sekizinci boss'a. Bakalım bunda verecek mi? Tabii ki de vermeyecek de. Ya Allah seni alsın. Seni alsın. Allah Allah. Kaldı son iki. Evet geldik dokuzuncu boss'a. Sen verir misin bir şey? Aga şaka mı bu be? dokuz tane de bir ne amına? Yok yok ya bizim şansımız yok. Hiç her girdiğimde böyle ki. Kaç kere rol aldın diye sorsan bir kere mi iki kere mi ne aldım? Geçen bir roç attıydı. O da zaten bir değeri yok. dört M M'ine sattık onu da. Sonuncuya da gidek de bari. Belki sonuncuda yüzümüz güler. Bari kırdırmalık bir şeyler ataydın ya. üç beş tane tozundan faydalanırdık.
Ver ulan. Hadi ver bir tane. Yok aga. M S falan hikaye. on tane de bir drop ne ya? bir bir. Biz bu premium'u ne diye çekiyoruz o zaman? Çok saçma. Yemin ediyorum arkadaşım var. Premiumsuz giriyor. Geçen girdi. üç tane drop aldı. Boşuna. Neyse. Bu videoda böyle oldu arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın kanalıma. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalımız çok yeni. Desteğe ihtiyacımız var. Abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.